Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili güzel kardeşlerim, bizi dinleyen, dinleyecek olan sevgili dinleyiciler, mevcut günümüzde bir şeriat tartışması gündeme geldi. Bu şeriat tartışması üzerinden bir takım kişilerde hedef gösterildi. Bunları genel kısaca bir değerlendirmesini yapalım. Geçen uzun bir video çekememe döneminden sonra Bismillah demiş olalım Allah'ın şeriatı ile. Malum olduğu üzere bir agnostik ile bir e, şeriatı savunan genç arasında e, bir e, münazara gerçekleşti. Bu münazarada hmm, agnostik e, tarafın şeriatla alakalı gireceği konular yerine e, daha böyle müsteşriklerin, daha doğrusu modern çağımızda, günümüzde bir takım algı oluşturmaya çalışan e, bir takım kesimler tarafından e, dile getirilen bir takım meseleler üzerinden e, şeriatı savunan arkadaş sıkıştırılmaya çalışıldı. Burada iki farklı konu var. Birincisi şeriat kavramı. İkincisi hedef gösterilen agnostik gencin linçlenmesi konusu. Şimdi öncelikle çok uzatmadan şeriat dediğimiz Kur'an'dır, sünnettir, İslam'dır. Dolayısıyla bizim e, kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar, verdiğimiz zekatlar bu şeriatın içerisinde olan bir şeydir. Sadaka vermemiz, hibe etmemiz, tasaddukta bulunmamız, infakta bulunmamız, insanlara tebessüm etmemiz, iyilik yapmamız, bir kötülük yaparsak tevbe etmemiz, bunların hepsi şeriatın içerisindedir. Şeriat, itikat, muamelat ve ukubatı kapsayan geniş bir çerçevede ele alınması gereken bir kavramdır. Dolayısıyla şeriat dendiği zaman sadece ukubatın e, birkaç konusu gündem edilmesi de ve bunun üzerinden algı oluşturulması da zaten son derece yanlıştır. Şeriat dediğimiz düzen Allahu Teala'nın biz kullarına ihsan buyurmuş olduğu bir düzendir. Ve bu düzen yüz yıl öncesine kadar belli ölçüde tatbik edildi. Ve tatbik edildiği süreçte de hem kendi yaşadığı toplumda hem de diğer toplumlara karşı büyük bir üstünlük, egemenlik ve adalet ve merhamet sağladı. Bunun tarihi kayıtları elimizde zaten herkes biliyor, mevcuttur. Yani Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yaşadığı topluma tatbik ettiği ve her biri insanlığa birer rehber olan sahabenin tatbik ettiği şeriattır. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali dönemleri şeriattır. Ondan sonra saltanat olmasına rağmen Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, Osmanlılar dönemi, Endülüs Emeviler dönemi Kur'an'a ve sünnete dayalı yasalar şeriattır. E, Osmanlı'nın adaleti, Emeviler döneminde zekat verilecek kişilerin kalmaması, fakirliğin neredeyse yok olması, ilimde, bilimde, fende, sanatta atılımlar yapılması, bunlar hep şeriatın meyveleridir. Bunları görmemek, bakmamak doğru olmaz ve bunlar üzerinden e, bir takım e, çarpıtmalarla bir takım e, meselelerin ayyuka çıkartılmaya çalışılması doğru değildir. Malum e, tartışmada e, Hazreti Ayşe annemizin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile evliliği gündem oldu. Yani e, bunun gündem yapılması esas itibariyle e, makul de bir şey değil. Anakronizme düşme vartasıdır.
İslam'da nikah bir akittir. Akit iki taraf arasında kurulur. İki taraftaki akdin sıhhatini şart, sıhhat şartı olması için iki tarafın öncelikle bir akıl sahibi ve baliğ olması gerekir. Akıl ve baliğ olmayan kimselerin kurduğu akitler mevkuf olur. Yani direkt yürürlüğe girmez. Dolayısıyla evlilik de bir akit olduğu için zaten, ki bu kitaplarımızda zaten bunlar ayrı ayrı her türde yazıyor da, akıl ve baliğ olma şartı vardır. Artık buluğ ermiş bir kimse günahtan, sevaptan sorumludur. Namazdan, oruçtan, zekattan, hacdan sorumludur. Yani ebedi bir hayatı kaybetme veya kazanma melekesi kendisinde vardır demektir buluğa ermek demek. Böyle bir çizgidir. E, dolayısıyla bir insanın dünyasını ve ahiretini kavrayabileceği bir yaştır. Peygamber Efendimiz'e Hazreti Ayşe annemizin evliliği de bu kabildendir. Bu mertebededir. Farklı yerlere çekmek e, zaman israfıdır, akıl israfıdır, iftiradır, doğru değildir, yanlıştır. Agnostik gence de bunun üzerinden yüklenip e, öldürülmesi lazım, katledilmesi lazım, şöyle olması lazım, böyle olması lazım gibi çıkışlarda bulunmak da doğru değildir. Neden doğru değildir? Çünkü şu anda insanların dini mübini İslam'ı doğru kanallardan öğrenebilme şansı olmakla birlikte yanlış kanallardan, yanlış insanlardan öğrenme ihtimali daha da fazladır. Dolayısıyla insanların hangi mecralardan ne öğrendiğini, nasıl öğrendiğini bilmek mümkün değildir. Ve bu yüzden de insanları itham etmek de doğru değildir. Bize düşen onlara doğrusunu, güzelini güzellikle anlatmaktır.
İslam Mekke ve Medine olmak üzere iki dönemde tamamlandı. Ben dinimi ikmal ettim buyurdu Rabbimiz. Mekke döneminde Medine dönemi yasalarını uygulayamazsınız. Medine döneminde de Mekke dönemi yasalarını uygulayamazsınız. Şu an günümüz sanki bir nevi Mekke dönemi gibi. İman meselesi şu an meselemiz. Bediüzzaman Hazretleri ne güzel demiş. Devir imanı kurtarma devridir. Ee, belki bu agnostik genç doğruyu, hakikati gördüğünde hepimizden güzel Müslüman olacak. Ee, bizim sahabe-i kiram efendilerimiz öyle değil miydi? Hazreti Ömer Peygamber Efendimiz'i öldürmeye gitmiyor muydu? Onun için kim de neler söylüyordu o dönemde? Ama ne oldu? İslam'dan önce Ömer, İslam'dan sonra Ömer oldu. Dolayısıyla bu tarz çıkışlar doğru değildir. Bize düşen dediğim gibi doğruyu, hakikati anlatmaktır. Ondan sonra ondan sonra e, biz ancak vazifemizi ifa etmiş oluruz ve ondan sonra ancak kişi tercihini yapar. Ya da hakkı kabul eder ya da etmez. Burada yine bize düşen başka bir şey yoktur İslam'a göre. Evet, şeriat dediğimiz gibi İslam'dır. Bilmem kaç tane ilahiyatçı şeriat İslam değildir diye ilan etmiş. Şimdi düşünün, böyle bir ortamda insanları itham etmek ne kadar doğru olabilir? Yani dışarıdan hiç dinle, diyanetle alakalı kendisine bir şey ulaşmamış, ailesinden görmemiş bir insan. Medyada hasbelkader bunları görüyor. Aa şeriat İslam değilmiş. Aa İslam şeriat değilmiş. on dört tane ilahiyatçı bunu söylüyor dese, şeriatı da sövse. Şimdi benim söylediğim şeriat Kur'an'dır, sünnettir, namazdır, oruçtur. Bilgisi bu adamda olması mümkün mü? Belki bunu bilse daha dikkatli konuşacak.
Dolayısıyla biz üstümüze düşeni yapmadan kimseyi itham etmemeliyiz. Biz üstümüze düşeni yaptık mı? İnsanlara doğruyu, güzeli, hakikati anlatabildik mi, ulaştırabildik mi? Önce bunları yapalım. Ondan sonra e, tenkit yapalım. Biz merhamet, ruhulet, suhuletle, güzellikle insanlara anlatmamız lazım. Zaten anlamak isteyen anlar, anlamak istemeyen yine anlamaz. Biz anlamak isteyenlere bile ulaşsak Allah için bu bir şeydir. Güzelliktir. Vazifemizi yapmışız demektir. Yani oturduğu yerden bir kitap okumadan, bir insana ulaşmadan, anlatmadan, kafasını kopartalım, keselim, biçelim haşa. Yani bunlar doğru değil. İslam'ı savunmak bu değil. Allah Teala bizleri cehaletten muhafaza buyursun. Doğruyu doğru olarak göstersin ve doğrudan ayırmasın. Yanlış yanlış olarak göstersin ve yanlışa saptırmasın. Amin.